Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Habibin Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e binlerce kere selatü selam olsun. Rabbim yolundan ayırmasın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Ebu Hüreyre radıyallahu anh Ebu Hir dediği onun rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerif var. Allah Resulü buyurur ki, Allah Resulü şöyle buyurdular. İki kelime var. Dilde kolay, mizanda ağır. Düşünsenize iki kelime. Allahu Azze ve Celle'ye çok sevimli geliyor bu kelimeler. Bunlar Subhanallahi ve bihamdihi ile Subhanallahil azim ve bihamdihidir. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim ve bihamdihi kelimeleridir buyurdu. İmranoğlu Halid de anlatıyor sevgili dostlar. Bir defasında Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz ashabından bir topluluğun yanına gelince onlara şöyle dedi. Kalkınız, kalkanınızı alınız. Oradaki sordular. Efendim hazır bir düşmana karşı ya Resulullah kalkan mı alacağız? Yani bir düşman var hazır, biz ona karşı kalkan mı alacağız diye kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Allah Resulü de buyurdu ki hayır, cehennem ateşine karşı kalkanınızı alın buyurdu. Ya Resulullah, cehennem ateşine karşı kalkanımız ne olabilir ki? Allah Resulü buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu kelimeleri söyledi sevgili dostlar. Kalkın, düşmana karşı kalkanınızı alınız. Sahabe, ya Resulullah düşman mı geliyor? Düşman mı geliyor deyince Allah Resulü bunu söyledi sevgili dostlar. Cehenneme karşı kalkan, cehennemden kişinin muhafaza olmasına sebep olan bir güzellik. İbn Abbas radıyallahu anh da rivayet ediyor ki bir defa kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanına İsrafil aleyhisselam geldi ve şöyle dedi. Ya Muhammed, Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kul bunu söylediği zaman şanı yüce olmuş olan Hazreti Allah Azze ve Celle ona tam 5 tane haslet yapar ona. Kim bunu söylediği zaman Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya nedir o 5 haslet? Birincisi, Allah Azze ve Celle onu çok zikreden kulların zümresine yazar.
Allah Azze ve Celle onu gündüz zikredenlerin zümresine kaydeder. Allah Azze ve Celle onun için cennette bir ağaç yapar. Ya üçüncüsü bir ağaç. Dördüncüsü tıpkı rüzgarın kuru ağaç yapraklarını dökmesi gibi bu tesbih de o söyleyen kişinin günahlarının affına sebep olur. Gördünüz mü sevgili dostlar? Beşincisi de şanı mübarek olmuş olan, yüce olan Hazreti Allah Azze ve Celle o kimseye rahmet nazarıyla bakar. Allah'ın rahmet nazarıyla bakmış olduğu kimseyi de Allah Azze ve Celle cehennemde yakmaz. Bir kulunu Allah rahmet ederse, merhamet ederse onu cehennemde yakar mı? O cihetten sevgili dostlar zikrimiz bol olsun. فَذْكُرُونِي يَذْكُرُكُمْ. Allah diyor beni çok zikredin, ben de sizi zikredeyim. وَاشْكُرُونِي وَلَا تَكْفُرُونَ. Ey kullarım, verdiğim nimetlere şükredin, teşekkür edin. Nankörlük yapan kimselerden olmayın. Peşinden de Bismillah. Ya eyyühellezîne âmenü ista'înû bis-sabri ve's-salâh. İnnallâhe ma'as-sâbirîn. Ey iman edenler, sabırla, namazla Rabbinizden yardım isteyin. Allah'tan yardım isteyin. Unutmayın ki Allah sabredenlerle beraberdir. İnnallâhe ma'as-sâbirin. Rabbim inşallah yolunda yürüyen kullarından eylesin. Çok çok zikretmeyi Allah hepimize nasip eylesin. Zikirde, fikirde, tefekkürde Rabbisinin emrine uyup Allah'ın mutmainne, safiye, merziye makamlarına ulaştırdığı kimselerden eylesin. Rabbim emanet olun inşallah. Allah yolundan ayırmasın bizi.